Evet, bugün farklı bir içerikle karşınızdayım. Uzun zamandır scooter alma hayalim vardı ve nihayet bu şehir içi ulaşımın en gerekli aletlerinden, cihazlarından bir tanesi olan elektrikli scooter'ı nihayet ben de edindim arkadaşlar. Şu anda GoSmart'ın elektrikli scooter'ını kullanıyorum ve bu videoda da sizlere detaylıca scooter deneyimimi anlatacağım. İlk defa scooter tanıttığım için arada böyle yanlışlarım, hatalarım olabilir. Affedin şimdiden diyorum ama kullanması inanılmaz keyifli. Şu anda benim kullandığım model de fiyat performans olarak en iyi modellerden bir tanesi. Teknoway'in distribütörlüğünde Türkiye'ye geliyor. Zaten aşağıya linkini bırakacağım. Farklı modelleri de var. Şu anda ben X R iki yüz modelini kullanıyorum. Siz modele göre, kendinize göre ya da yaşadığınız coğrafyaya göre farklı modelleri tercih edebilirsiniz. Ben Adana'da olduğum için düz ayak bir şehir burası. Bilenler bilir. Hiçbir yokuşumuz yok. O yüzden son derece konforlu bir şekilde yaklaşık bir aydır falan kullanıyorum ve işlerimi o kadar hızlandırdı ve kolaylaştırdı ki hiçbir şekilde trafiğe takılmıyorum. Arabaya binmeden yürümeye uzak mesafeleri rahatlıkla gidebiliyorum. Şimdi gelin teknik detaylardan biraz bahsedelim.
And it's dragging me around, but I don't listen. This one's on me. I gotta tell it to the right. We're going down.
Şimdi ben bu ürüne isim de koydum. Kara Şimşek diyorum arkadaşlar. Zaten arabam da siyah. Siyah giymeyi de seviyorum. Gördüğünüz gibi zaten biliyorsunuz. Scooter'ım da tam bana göre. Şimdi birkaç tane özelliğinden bahsedeceğim. Çift amortisör var. O çok önemli. Yani kasislerden geçerken sizleri ya da işte çukurlardan geçerken kesinlikle rahatsız etmiyor. Bütün o çukuru ya da kasisi mümkün olduğunca emiyor. Siz bunu çok da hissetmiyorsunuz. Dolayısıyla böyle giderken zıplatmıyor. Yani tehlikeyi aslında en aza indirgiyor diyebilirim. Bir de herkesin boyu farklı sonuçta. Kullanacak kişiler farklı farklı boylarda ve kilolarda olabilir. Buradaki en büyük özelliklerden bir tanesi arkadaşlar ayarlanabilir gidonun olması. Yani kısa boylu biriyseniz bunu mümkün olduğunca aşağıya indirebilirsiniz. Eğer uzun boylu biriyseniz benim gibi bunu da yukarı çıkarabilirsiniz. Buradaki sistem çok basit. Hemen şöyle açıyorsun, tekrar katlıyorsun ve sıkıyorsun. Olduğu gibi kullanmaya devam edebiliyorsun. Sağ taraf ön fren, sol taraf ise arka fren. İkisini birden de tabii ki kullanabilirsiniz. Zaten bisiklet kullanmayı hepiniz bildiğiniz için çok da oralara girmeme gerek yok. Bir yere bıraktığınız zaman hemen burada bir ayağı bulunuyor ve bu ayağı şöyle bırakıp gidebilirsiniz. Tabii ki çok uzaklaşmayın. Çalınma ihtimali çok yüksek. O yüzden yanınızda da bir kilit taşımayı unutmayın arkadaşlar bununla. Hava kararmaya başladığında da ön tarafında bir led farı var arkadaşlar ve oldukça güçlü bir led far. Onu da buradaki tuşlardan açıp kapatabiliyoruz. Şu anda açacağım ama tabii ki Adana'nın güneşinde çektiğimiz için şu anda çok görünmeyebilir ama yine de göründüğünü düşünüyorum. Ferhat görünüyor mu? Evet, görünüyor. Tabii ki bu gece yaktığınız zaman oldukça güzel aydınlatıyor. Önünüzü çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Ve bir de sağ sol sinyaller var arkadaşlar. Buradaki tuştan sağ sinyal ve sol sinyali yakabiliyoruz. Tabii ki şu anda aydınlık havada çok görünmüyor ama karanlıkta bunlar da çok net bir şekilde görünüyor. Üzerindeki kumanda ve ekrana baktığımızda ise kumandada en üstte farı çalıştıran bir tuşumuz var. Onun hemen yanında tabii ki kornamız var. Olmazsa olmaz. Şöyle bir korna sesini dinletelim. Korna sesi oldukça yüksek. Aranızda belli bir mesafe varsa bile önünüzdeki araçla ya da kişiyle rahatlıkla sizi duyacaktır. Onun altında S butonu bulunuyor. S butonu modları değiştiriyor arkadaşlar. Burada üç tane farklı mod var. Eco, Standart ve Turbo. Eco mod on kilometre hıza ulaşıyor. Standart mod on beş kilometre hıza ulaşıyor. Turbo mod ise yirmi beş kilometre hıza ulaşıyor ki zaten yirmi beş kilometre Türkiye'de scooter için yasal sınır. Buna göre üç tane farklı mod yapmışlar. S'nin de hemen altında M butonu bulunuyor. L E D ekrandaki göstergeleri değiştiriyor. Yani işte Celsius'u Fahrenheit yapıyor, kilometreyi mil yapıyor gibi farklı ayarlamalar yapabiliyorsunuz. Sağ tarafta da açma kapama butonumuz bulunuyor. Sağ üstte pil durumunu görebiliyoruz. Şarjı nasıl gidiyor diye soracaksınız tabii ki. Yaklaşık beş altı saatte, yani gece takıp sabah aldığınızda sıfırdan yüzde yüze kadar şarj ediyor. Bu beş altı saatlik şarjın sonrasında tek şarjla yaklaşık kırk beş kilometre gidebiliyorsunuz. Bu da çok ciddi bir rakam şehir işi için. O yüzden gönül rahatlığıyla aslında aklınız kalmadan acaba şarjım bitiyor mu, ne oluyor mu diye şehir içerisinde istediğiniz yerlere rahatlıkla gidip gelebilirsiniz. yüz yirmi kilogramlık bir taşıma kapasitesi var. Ben de yaklaşık seksen kilogramım. Yani yanıma Ferhat'ı da alsam şu anda kamera arkasında rahatlıkla aslında bunu sürebiliriz. Ama yine de iki kişi kullanmayın, tehlikeli. Scooterlar özellikle tek kişilik arkadaşlar. O yüzden oraya dikkat edelim. Çünkü çok görüyorum iki kişi, hatta üç kişi binenleri. En çok kazaya yol açan şeylerden bir tanesi scooterlara birden fazla kişinin binmesi. Lütfen çok dikkatli olalım. Yani nasıl olsa rahat, nasıl olsa yavaş gidiyoruz diye dikkatsiz bir şekilde kullanırsak kaza yapma ihtimalimiz yükseliyor. Özellikle trafiğe çok dikkat edelim, araçlara çok dikkat edelim. Çünkü arabalar scooterları kesinlikle sallamıyorlar. O yüzden de mümkün olduğunca aracın olmadığı yerlerde, yaya trafiğinin de çok fazla olmadığı yerlerde kullanmaya çalışalım scooterları. Diğer kişilerin can sağlığı hem de kendi can sağlığımız için. Peki scooter'ı nasıl çalıştırıyoruz? Açma kapama butonuna kısa bir basılı tuttuktan sonra sağ tarafta bir pedalımız var arkadaşlar. Bu pedala bastığımızda scooter'ımız anında hızlanmaya başlıyor. İvmesi bu arada oldukça yüksek. Özellikle turbo moddayken kesinlikle çalıştırmayın derim. Çünkü bir anda atıyor kendisini. Elektrikli olmasının avantajıyla tabii ki. O yüzden benim önerim buradan Eco modu alın ve Eco modda çalıştırın. Sürekli pedala basmanız gerekmiyor bu arada. Eco moddayken on kilometreyi geçtiğiniz zaman pedaldan elinizi çekebilirsiniz. Artık on kilometre sabit hızda devam ediyorsunuz sürüşünüze. Eğer hızlanmak istiyorsanız tekrar pedala basmanıza yine gerek yok. Bu sefer de S'ye basarak Standart moda geçtiğinizde ondan on beş kilometreye geçiyor ve bir kere daha S'ye basarsanız on beş kilometreden yirmi beş kilometreye geçiyor ve pedala hiç basmadan hızınızı bu şekilde de rahatlıkla arttırabiliyorsunuz. Ve son olarak scooter'ınızı alıp tatile ya da doğaya, dağ tepe, bayıra gidebilirsiniz. Arabanıza atabilirsiniz. Nasıl atıyorsunuz? Tabii ki katlanabilir olma özelliğini kullanarak hemen şurasında bir pin bulunuyor ve bu pin sayesinde rahatlıkla katlayabilir, arabanızın bagajına koyabilirsiniz ve gittiğiniz yerde scooter'ınızı rahat bir şekilde götürebilirsiniz. Ya benim genel olarak söyleyeceklerim bunlar. Ürünü çok beğendim. Yani genel olarak bir elektrikli scooter'ı ilk defa kullandığım için beni çok rahatlattı. Ama bir kere daha söylüyorum, Adana gibi bir şehirdeyim. Yani düz ayak bir şehirdeyim. Çok yokuşlu yerlerde farklı modelleri tercih etmeniz gerekebilir. Bunun yokuş desteği bir üst modellere göre tabii ki daha az. Bulunduğunuz coğrafyaya göre en iyi ürünü siz seçeceksinizdir. Aşağıya açıklama kısmına zaten linki bırakacağım. Sen kendi tercihinizi yapabilirsiniz ama yine merak ettiğiniz bir şey varsa bana da sorabilirsiniz ya da Teknoway'e de yazabilirsiniz. Oldukça ilgililer. Ürünlerin arkasında da çok iyi bir şekilde duruyorlar arkadaşlar. Ben benim kullandığım Go Smart X R iki yüzden oldukça memnunum. Özellikle yakın mesafelere şehir içerisinde scooter'la da gidip gelmeye devam edeceğim. Adana içindeyseniz beni scooter'ımla bol bol görebilirsiniz yani artık. Ve ilk defa yaptığım scooter videosunun da sonuna geldik. Kamera arkasında her zaman olduğu gibi sevgili Ferhat vardı. Teşekkür ediyorum kendisine. Umarım memnun kalmışsınızdır. Hatam olduysa affola diyorum. Kanalımdaki diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
I don't listen. This one's on me. I gotta tell it to the right. We're going down.